Ben de bugün benim adım Elif Su değil. Cüneyt teşekkür ederim kağıttan turna için.
Nasıl Elif Su değil? Elif Su diyor. Elif Su değil. Elif Su diyor. Du- Şu an kendimi duyuyorum. Şu an kendimi duyuyorum.
Kulaklık bozuldu. Hala mı gelmiyor sesim?
Şimdi geliyor. Adın ne adın?
Elif.
Anlamını biliyor musun isminin? Elif bir demek. Tek demek. Elif'ten gayrısı yok demek. Bir gün birini seversen onu Elif bırakma, olur mu?
Vay be. Teşekkür ederim kalp için. Için teşekkür. Ben bunu kabul ettim de yenileceğim bu arada.
Ben üç buçuk sene kendimi Polat Alemdar zannettim. Kız arkadaşımın ismi başkaydı. Ona Elif diye sesleniyordum. Kız da kabullendi. Artık Elif olmuştu adı. Üç sene başka isimli bir kız arkadaşım vardı. Elif diye konuştum onunla. Kendimi Polat zannettiğim için. Kurtlar Vadisi'ne yetiyor mu yaşın? Ne oldu?
Ben televizyon izledim. Teşekkür ederim Ferhat Ayıcık için.
Kurtlar Vadisi televizyon mu?
Evet. Ne başka? Televizyonda dizi, dizi değil mi?
Nasıl televizyon? Kurtlar Vadisi televizyon mu? YouTube.
E, dizi değil mi?
Dizi ama YouTube.
Ferhat teşekkür ederim Ayıcık için.
YouTube'dan hiç izlemedim.
O kadar alakasızım bak bu tarz şeylerden.
Memati ölüm demek.
İşte bilemiyorum, o kadar alakasızım.
Ezgi mi senin gerçek adın?
Elif benim gerçek adım.
E, Elif değil dedin. Ha, sadece Elif, pardon. Yaş kaç?
<laughs> on sekiz.
Vallahi mı?
Valla.
Vay be. Bütün kızlar küçük burada. Ben ben de yirmi bir yaşındayım.
Fena teşekkür ederim canım benim.
Kaç oluyor?
Efendim?
iki bin kaç oluyor?
üç. Teşekkür ederim altın madeni için Emre.
Kurtlar Vadisi zamanında doğmuş. İsmi de Elif. Babası büyük ihtimal o dönem izliyor Kurtlar Vadisi'ni. Hangi ayda doğdun?
Mart.
Tamam işte Ocak'ta dolu dizgin başlasa on beş Ocak iki bin üç. Mart'a kadar babası ölümüne izlese Elif koyuyor ismini. Hep aynı mantık.
Teşekkür ederim kalp için.
Peki. Elif'ciğim. Çok memnun oldum.
Ben de.
Ne yapıyorsun? Ne okuyacaksın? Ne okuyor musun? Ne yapıyorsun?
Üniversiteye hazırlanıyorum işte.
Ne okuyacaksın?
Hukuk. Amacım.
Elif işte Elif.
Hedefim.
Hem Elif hem hukuk. Bu kadar olur ya. Hem işte Elif hem hukuk okuyacaksın. Gerçekten bu kadar olur ya.
Ah, vah vah nasıl olabilir değil mi?
Vallahi Kurtlar Vadisi, baban kesin Kurtlar Vadisi izliyor. Ben sana söyleyeyim.
Yüzde yüz yani.
Ferhat teşekkür ederim konfeti için.
Mert'le tanışmıyorlar. Mert, Mert Tuncer'i tanıyor musun?
Tanıyorum, ona yayın yaptım. O yüzden aldım seni zaten yayına.
<laughs> Allah razı olsun ya. Gerçekten mi? Nereden?
Ya şöyle, ben çok önyargılıydım senin yayınlarına.
Evet. Önce bir yeğenimle başladın. <laughs>
Yok hayır.
Önce bir yeğenimle.
Şans eseri ona...
Evet.
Ya beni dinle be.
Nasıl konuşuyorsun lan otuz yaşında adamla?
Heh. Abicim bak, Onur abicim.
Ha?
Saygıdan abi diyorum.
Evet.
Heh. Beni dinle Onur abicim.
Evet.
Şimdi ben onun tesadüfen yayına istek attım. Sonra dedim sen Onur Sermik'e ne kadar benziyorsun. O dedi ben onun yeğeniyim.
Hakaret sayarım. Evet.
Çok benziyorsunuz. Sonra işte öyle. Teşekkür ederim Asa için Ferhat.
Yayında, yayından memnun kaldın mı? Mert'le olan.
Yani eğlenceliydi, en azından sizin bir tayfa var, o bana dadanmadı.
Bir saniye. Mert! Kim bu kız? Buraya gel. Bu kız kim? Gelsene buraya. İki saatte kapı kapatıyorsun. Bu kız kim bu kız?
Rize,
Aa, pezevenk gömleğin yok üstünde.
Rizeli Rizeli. Tanıştım.
Rizeli olma.
Hemşerim.
Kim bu kız?
Teşekkür ederim Emce.
Pezevenk, pezevenk, pezevenk diye mi tanıttın?
Em, Emce ne lan? Emre altı madeni. Ferhat teşekkür ederim ayıcık için.
Gömlek hala aynı muhabbet mi?
Yo.
Pezevenk miyim dedi sana?
Yok hayır. <laughs> Evet o.
Gömleğimi birazcık beğenmedim.
Tamam bir şey diyor musun?
Yok yok. Niye geldi ki zaten?
Tamam defol git. Bak nasıl konuşuyor sana.
Bedelini öder.
Tamam Elif'ciğim kusura bakma bir terbiyesizliği olduysa. Bizim yayınlarımız daha düzgün, daha normal. Onunkiler biraz edepsiz.
Hiç sanmıyorum ama.
Beni kırarsın. Çok efendi biz burada her akşam mesela şimdi benim chatimde hem satış var, araba satışı, tarla satışı, hem de başka dillerden yazılıyor mesela.
Emre teşekkür ederim ayıcık için.
Fuck yazmış, bir yazmış.
Kesin araba satışıdır o. Kesin.
Vallahi burada şey var. Beach Onur Sermik yazıyor bak. Yabancı hayranlarım da var. Peki.
Teşekkür ederim Emre ayıcık için.
Ünal Turan'a bağla yazdırmışlar. Hayırlı olsun. Hayret. Herkes bir gün yazacaktı. Elif'ciğim iyi yayınlar diliyorum sana.
Emre teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum sana.
<clears throat> Efendim?
Sana iyi yayınlar diliyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere.
Kızın adı hem hukuk okuyor. Ne kadar tesadüf. Hiçbir fikri yok tabii ama.